Hadi 5 400 hayırlı olsun.
Kurban Bayramı yaklaştıkça marketlerin ilanlarında da kurban kesimine dair reklamları görüyoruz.
Kurbanlık A101'den alınır. 20 kilo büyük
Market reyonlarında haram olan alkollü içeceğin satıldığı zincir marketler, Müslümanların Kurban Bayramı'nı fırsata çevirmek için yine kolları sıvadı. Garantili et vaadiyle kurban satışı yapan marketlere Diyanet'ten kötü haber geldi. Her Kurban Bayramı'nda Müslümanların parasını almaya niyetlenen marketlerden kurban almanın caiz olmadığı vurgulanıyor. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkan Vekili Doçent Doktor Cenksu Üçer, bu konuda yaptığı açıklamada kurban kesecek Müslümanları uyararak, İslam'ın bu konudaki emirlerini hatırlattı.
Genelde marketlerde şöyle bir sakıncalı uygulama oluyor. Eğer bir kilo garantisi taahhüt edilmişse bu bir takım mahsurlu sonuçlara sebebiyet veriyor. Örneğin topluca bir kesim yapılıyor. Kesim yapıldıktan sonra hissedarların kilogramlarını tutturmak adına herkesin 30 kilo taahhüt edilmiş. Yani böyle bir taahhüt olamaz. 30 kilo taahhüt edilmişse herkesin adına, yani hissedarların adına 30 kilo düşmesi için gayret gösteriliyor. Oysa asıl olan her hissedara bir hisse düşmesidir. Yani hissenin belirlenmiş olması esastır. Kilogramın belirlenmiş olması esas değildir. 30 kilo, 40 kilo söylenmemeli. Bunun birinci mahzuru bu. Yani hisse sahiplerinin belirlenememesi. Büyükbaş hayvan en fazla 7 kişi, küçükbaş hayvan 1 kişi adına kesilebilir. Eğer bu hisselerden daha fazla bir başvuru varsa bir kısmının kurbanı olmaz. Hatta diğerlerinin de hisselerinde belirsizlik olduğu zaman neredeyse toptan bir kurban ibadeti berhava olur.
Hadi 5 400 hayırlı olsun.
Üçer'in açıklamasına göre, zincir marketlerden kurban alınması ibadet esaslarına göre değerlendirildiğinde caiz değil. İşte alımına cevaz verilmeyen o hususlar. Marketlerde kilo garantili satılan kurbanlıklar caiz değil. Sizin adınıza kesilen kurban, size vaat edilen kilogramdan eksik gelirse ne olacak? Başka bir kişinin kurbanlığından size ilave edilecek. Garantili verilen miktardan fazla olan kısım ise, ya başka birine ilave edilecek, ya da market reyonlarında et olarak satılacak. Kurbanlık hayvan 7 kişiden daha fazla hisseye bölünmüş olduğu için ibadet sakatlanmış olacak.
30 kilo denmişti. Herkese 30 kilo verildi. Fakat bazı hisselerde artış oldu hocam. Arttı. Yani 7 kişiydi. Hepsine 30 kilo düştü. Her hisseden 5'er kilo arttı. Kurum diyor ki ben bundan bir hisse daha çıkarırım diyor. Bir kişiyi daha oraya ekliyor. Bu da olmaz. Bazen de bu şekliyle arttığında market onu diyor ki ben sana taahhüt ettiğimi verdim. Dolayısıyla senin hissenden o fazlalıklar senin değildir anlamına getiriyor. Ve ben bunları diyor artık kasap reyonumda satabilirim düşüncesi bazen oluşabiliyor. Bu da sakattır. Niye? Çünkü böyle olduğu zaman kurbanın bir kısmı kurban için, bir kısmı et için, yani ticari bir faaliyet olarak organizasyonu yapan kişinin adına olmuş olur. Oysa ki kurbanın eti, kemikleri, derisi, sakatatı, her şeyi, bütün cüzleri kurbandır.
Hadi 5 400 hayırlı olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı'na göre, büyükbaş hayvanlar bir kişiden 7 kişiye kadar ortak olarak kurban edilebilir. Bu ortakların hepsinin Müslüman olması ve kesilen kurbanlık hayvanın en az 7'de birine sahip olması gerekir. Diyanet'in bu fetvasına göre, marketlerden alınan kurbanlıklarda diğer hissedarların kimler oldukları, Müslüman olup olmadıkları net şekilde bilinmediği için ibadetin esasları bakımından sıkıntı oluşturuyor.
Kurbana katılacak bütün hissedarların Müslüman olması ve sadece maksatlarının ibadet olması, ibadet niyetiyle o kurbanları kesmeleri gerekmektedir. Bir kişi diğer hissedarlarını tanımıyor. Giriyor içeri, bir hisse alıyor ama diğer 6 kişiyi tanıyor mu? Tanımıyor. Hanefi mezhebine göre bir kişi bile eğer et niyetiyle keser, ibadet niyeti olmazsa sadece et niyetiyle keserse diğer hissedarların ibadetini de geçersiz kılar.
Hadi 5 400 hayırlı olsun.
Bu marketlerin yapmış olduğu organizasyonlarda bunlara çok dikkat etmelerini beklemek ne yazık ki mümkün değil. Her geleni kabul ediyorlar. Kurban niyeti var mı? Et niyeti var mı? Bir de belli bir et oranı belirliyorlar. Şu kadar paraya 20-25 arası şeklinde. Bu hakikaten çok karışık. Büyükbaş bir hayvana en fazla 7 kişi ortak olabilir.
En fazla 7 kişi ortak olabilir. Bu marketlerde belli bir et oranı var. Yani her ne kadar 20-25 arası şeklinde söylense de o belli bir et oranı var. Eğer bir kişiye örneğin 7 kişi bir kurbana girildi. O kurbandan daha fazla et çıktı. 30 kilo, 35 kilo çıktı. Bu takdirde bu market belirlemiş olduğu oranın üzerinde kimseye vermez. Belirlemiş olduğu bir oran var. Onun üstüne çıkmaz. Zaten paketlemeler de hazırdır. Bundan dolayı şöyle bir tehlike var. Yani yüzlerce, binlerce kişinin olmuş olduğu bir organizasyonda her 7'ye bölecekler, her 7'de şuna şu kadar düştü şeklinde aynı oranın olması mümkün değil. Aynı oranın olması, yani binlerce kişi, yüzlerce kişi bir organizasyona girecek. O organizasyonda herkese düşen 20 ile 25 kilo arası olacak. Bu hakikaten mümkün değil. Bunun şöyle bir tehlikesi var. Çok iyi bir büyükbaş hayvandan iyi bir et çıktığı takdirde böyle bir bölünmede bir büyükbaş hayvanın 7, 8, 9 hatta 10'a kadar çıkabilecek durumu var. O yüzden bu büyük bir tehlike. O manada ibadetlerimizi boşa çıkarmayalım. Zaten içki satılan bazı marketlerin bu organizasyonlara girip de bu hususiyetlere dikkat etmesini herhalde hiç kimse düşünmüyor. O yüzden bu organizasyonlara girip de ibadetlerimizi heba etmeyelim.
Hadi 5 400 hayırlı olsun.
Kurban kesmek ibadet etmektir. Yılda bir defa olan bir ibadettir. Kurban sadece Allah'ın rızasını kazanmak için ona yaklaşmak üzere kesilir. Kurban ibadeti fakirler et yesin diye değil, insanın belli sınırlara mahkum olduğunun, ölümün ve dirimin sahibinin Allah olduğunun şuuruna varılmasıdır. Hayvanı hiç görmeden, akan kanına şahit olmadan, bayramdan önce almış olduğu gibi birkaç kilogram et olarak. Kurban bu mu? Hanelerin topluca et görmesi mi? Bayramımız bayram, ibadetimiz tamam olur inşallah.